Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ana kıtanın bir parçası ama hem uluslararası eğitimi hem de uluslararası standartların üzerinde verdiği sağlık hizmetleriyle bugün dünyada bir tıp merkezi olmaya, dünyada hem turizm hem eğitim hem sağlık dağıtan bir ülke olmaya çok emin adımlarla yürüyor. Burada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin en büyük özel üniversitesi olan Yakın Doğu Üniversitesi olarak bizler hem gelişmekte olan Orta Doğu'daki kardeşlerimize sunduğumuz sağlık hizmetlerini tanıtmak hem de burada ana kıtamızla birlikte gerçekten yurt dışından buraya, Türkiye'mize, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelmek isteyen insanlara ülkemizi alternatif bir turizm, alternatif bir sağlık kenti olarak tanıtmak için buradayız.